Meteoroloji uyardı. 5 günlük hava tahmininde sağanak yağış ve kar var. Meteorolojiden gelen son hava tahminlerine göre İstanbul ve İzmir başta olmak üzere yurdun batı kesimin yarından itibaren sağanak yağış bekleniyor. Ayrıca, hafta başından itibaren yurdun tamamına yayılacak olan sağanak yağışlar, yerini bazı şehirlerde kar yağışına bırakacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı 5 günlük hava durumu tahminine göre önümüzdeki 2 gün, başta İstanbul olmak üzere yurdun batısında sağanak yağış bekleniyor. Hafta başından itibaren ise sağanak yağışlar yurdun tamamına yayılacak. Pazar günü İstanbul, Kocaeli, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne, Çanakkale, Bursa, Yalova, Balıkesir, Manisa, İzmir, Uşak, Aydın, Denizli, Burdur ve Muğla'da sağanak yağış bekleniyor. Öte yandan Antalya'da ise gök gürültülü sağanak yağış olacağı tahmininde bulunuldu. İstanbul'da bu gece yarısından itibaren etkili olacak sağanak yağış konusunda valilikten de uyarı geldi. Sosyal medyadan paylaşılan açıklamada, bu gece saatlerinde başlayacak sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışların pazar sabah saatlerinden itibaren bölgemizin batısında kuvvetli olması bekleniyor, denildi. Pazar günü Marmara ve Ege'de yoğunlaşacak olan sağanak yağışlar, pazartesi günü yurdun batı kesimine tamamen yayılacak. Hafta içinde ise yurdun tamamı sağanak yağışların etkisi altına girerken, yer yer kar yağışı da bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.